Evet arkadaş, Bodrum Yalıkavak'tayız. Eski değirmenler bir zamanlar burada. Şuradan aşağıya göstereyim sahili. Oradan merkeplerle, yani affedersin eşeklerle buraya arpa getirilip buraya çıkarılıp burada öğütülüp insanlar kendi ununu yapmak için burada. Bunun arkasında 3-4 tane daha var. Burada bir tane daha var, yıkılmış durumda. Harap olmuş durumda. Gördüğünüz gibi süper bir yerdeyiz şu an. Yalıkavak'ın tam tepesindeyiz. Değirmenler mevkisindeyiz. Şöyle arka tarafa döndüğümüz zaman, şimdi arka tarafı göstereceğim size. Burası da Bodrum'a giden yol. Şurası Belen, şu karşı gördüğünüz yer. Burası Bodrum'a giden. İşte gördüğüm deniz, ileride deniz görünüyor, görebiliyorsunuz. Orası da Ortakent. Şurası Yakaköy. Yakaköy gördüğünüz gibi inşaattan geçilmiyor. Her taraf kucak kucağa şey gibi, şehirleşmiş gibi bir hal aldı. İnanılmaz bir kötü bir durum aldı yani. Şimdi tekrar dönüyoruz geri. Hava 10 numara güzel. Bugün 16 Ocak 2025 bu arada. Ya inanılmaz bir hava var. İnanılmaz bir güzellik var. Tam bahar havası. İşte Yalıkavak'ın tepeden görünüşü. Böyle bir güzellik var mı arkadaşlar? Şurası Yalıkavak. Şöyle şu tarafa döndüğüm zaman şurada bakın bir karşısı şu an tam net görünmüyor Didim. Didim karşısı ama tam net görünmüyor. Şurası marina, biraz yaklaştırayım. Bakın şurası marina. Şurası Bodrum Yalıkavak Marina. Şöyle biraz gezdireyim size. Şu gördüğünüz ada Körmen Adası. Şöyle gidiyoruz. İşte şurada yeni yapılanmalar burada da adanın üstü olduğu gibi bina gördüğünüz gibi. Dediğim gibi karşısı o siyahlık görünen yer dedim şu an birazcık uzak geri alamıyor. Şurası Koç'un binası. Koç'un malikanesi diyeyim daha doğrusu. Yani Koç'un malikanesi. Biraz devam edelim gezimize. Gezimize devam edelim. Bakın.
Burada herkes şu an körek mantarı dediğimiz, yani şunlar körektir. Şunlar körek otudur. Bunlar körek otudur. Büyüyünce şöyle sapı olur. Arkadaşlar daha da büyür tabii ki. Kurumuş hali şimdi yeniden filizleniyor. Körek mantar dediğimiz mantar olur burada. Herkes buraya mantar toplamaya gelir. Şu anda ben de mantar için geldim ama hiç bulamadım tabii ki. Bunu bilenler, yerlerini bilenler, ocak deyip ocağını bilenler bunu da biliyorlar. Şu bakın, şuralara bakın. Her taraf dağ, taş, tepe. Burası Yalıkavak Mahallesi. Burası belediye bile değil. Şurası belediye bile değil. Kalabalığa bakın. Onun için burası yani belediye olduğu halde bu kadar kalabalık, belediye olmadığı halde bu kadar kalabalık ve yerleşim imar yok diyorlar. Fakat hala şeye devam. İnşaat bakın şurada şantiye var. Yukarıdaki yolda tünel yapılacak, tünelden vazgeçilmiş sanırım. Şimdi yolu genişletme çabalarındalar. İnşallah genişletirler. Size böyle güzel bir perşembe sabahından güzel bir gün diliyorum. Trafiğe bakın arkadaşlar, görevi yakınlaştırayım. Artık burası gördüğünüz gibi kalabalık görüyorsunuz, devamlı. Devamlı hareket halinde bir trafik var. Eskiden yani burası azdı fakat şimdi o kadar çoğaldı ki. Yaz kış oturum çok olduğu için görüyorsunuz trafiği. Hele birazdan 3'ten sonra bu yol tıkanıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin.